Evet arkadaşlar, ben Hakan Karakaş, MotoSP YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte motovlog çekerken GoPro ile kayıt esnasında Sena ile konuştuğumuz konuşmaları, görüşmeleri hepsini kaydedebileceğimiz bir bağlantı sistemiyle sizlerin karşısındayım. Öncelikle arkadaşlar burada bazı parçaları değiştireceğiz ve hangi parçaları nasıl kullanacağımızı size söyleyeceğim. 3,5 milimetrelik adaptörümüz, 3,5 milimetrelik yine bir kablomuz ama giriş ve çıkışları farklı. Yine 3,5 milimetre bir soketimiz var burada. Sena 50R'ın hoparlörleri için yine sena.com'dan aldığım bir kablomuz var. Aynı zamanda hoparlörlerimizi değiştireceğiz. Ve aynı zamanda şöyle göstereyim. Yine 3,5 milimetrelik bir bağlantı sistemi için aldığım kablo. Hemen şu Sena'mızın da kablosunu çıkartalım. Burada da hoparlörlerimiz var. Aldığım ürünlerin isimleri şöyle. Bu adaptörü kullanabilmemiz için ya bu şekilde bir case almamız lazım ya da bu şekilde bir case kutusu sahip olmamız gerekiyor. 3,5 milimetrelik kutuyu nasıl kullanıyorum diye düşünürseniz hemen şöyle bir bağlantı yapayım. Burada yine parçalarım var. Şu parça sayesinde bunu alt kısma montajını yaparak bu şekilde montajını yapıyoruz. Bunu sağa ya da sola istediğiniz gibi çevirebilirsiniz. Arkadaşlar bu bir case'ti. Ben bu case'i kestim. Sadece 3,5 milimetrelik olan bölümünü aldım. Ulanzi'den aldığım GoPro 7 için bir GoPro 7 case'iydi bu.
Bunun bir videosu vardı keserken sizlerle paylaşmak için ama o videoyu kayıt altına alamadım. Kaydedemedim daha doğrusu. O yüzden onu sizinle paylaşamadım. Aynen bu şekildeydi. Ben bunu kestim ve bu 3,5 milimetrelik kutuyu, ama ben bu büyük geleceği için bunu kullanmayı tercih ettim. Bunu da nasıl kullanıyorum? Hem GoPro 9 için hem GoPro 7 için kullanıyorum. Pozisyonumuz budur arkadaşlar. Buraya da montajını yaptık mı bu şekilde. GoPro'muzu bu şekilde monte edebiliyoruz. Şu şekilde bir montaj elde etmiş oluyoruz. Seçim sizin, ister bu şekilde bir case kullanırsınız, isterse bu şekilde bir montaj yapabilirsiniz. Şimdilik bu yan tarafta dursun. Bu da Sena 50R için kullanacağımız kısım bu şekilde. Yine oradaki kulakçıkları sökeceğiz. Bu kulakçıkları kullanacağız. Akabinde bu GoPro'muzun 3,5 milimetrelik bölümüne montaj yapacağız. Şu şekilde. Bunun uç kısmına da Rode'un kablolu mikrofonunu takıyoruz. Sonra ise bu eki de buraya takıp bu şekilde bir bağlantı elde ediyoruz. Bu fazlalıkları buradan bir şöyle çekeyim. 3,5 milimetrelik kablomuz, mikrofon ucumuz. Akabinde ise şimdi birazdan göstereceğim. Sena'ya giden bir bölüm var. O da Sena için bu şekilde bir bağlantı yaptık. Şimdi ise kask bölümüne geçelim. Bunu şöyle şuraya koyalım. Şu bölümü açalım. Hemen yandaki yine yanak petlerimizi çıkaralım.
Evet arkadaşlar, Sena 50R ve burada hoparlör kısımlarını bağlıyoruz. Bu şekilde. Hemen şu kalabalığı şuradan yok edelim. Sizin daha iyi anlamanız ve daha iyi görmeniz açısından bu şekilde olması gerekiyor. Biraz kablo açısından bayağı bir kalabalık. Onu da söyleyeyim. Daha iyi anlamanız için şu şekilde GoPro'mu da ayarlamış olayım. Evet arkadaşlar, GoPro mikrofonumuz, buradan ses gelecek hoparlöre ve Sena'dan gelen sesle beraber buradan duyabileceğim ve kayıt altına alabileceğiz. Bu şekilde bağladığımız takdirde umarım daha iyi görebilirsiniz burada. Bu şekilde bir bağlantı sayesinde çok rahat bir şekilde Sena ile konuşurken ve GoPro ile kayıt altındayken tamamıyla bütün sesleri GoPro'da kayıt edebileceğiz. Daha temiz, daha güzel sesler alabileceğimiz bir bağlantı sistemi. Biraz kablo fazlalığı var ama bu sistemle iki cihazı da aynı anda kullanabiliyoruz. Tabi bu seçim ve tercihler çok farklı. Bunlar kişiye göre değişir ama bu şekilde bir bağlantı sistemi yaptığımızda gayet başarılı bir şekilde, tekrar söyleyeyim, kayıt yapılıp konuşma ve kayıt esnasındaki bütün konuşmalarımızı ve karşı taraftan gelen cevapları da kayıt edebileceğiniz bir bağlantı sistemi bu şekilde oluyor. Hadi şimdi bunun montajını gerçekleştirelim. Bu şekilde bir montaj nasıl yapılır hep birlikte yapalım. Şöyle ön tarafa getireyim. Şuradan da vizörümü açayım. Bu iki hoparlörü arkadaşlar hemen şöyle size de göstereyim. Burada iç tarafta hoparlörler için yerler var. Geçen videoda tam net gösterememiş olabilirim. Şu şekilde umarım görüyorsunuzdur. Bu hoparlör yuvalarına bu hoparlörlerimizi yerleştireceğiz.
Sol tarafa bir tane aynı şekilde. Sağ tarafta da bir yer var. Hemen şurada. Bunu da arkaya alalım. Akabinde Sena'mızın kablosu orada kalıyor. Bu da mikrofonumuz oluyor. Şu kısmı Sena'mızın kolu, bu kısmı da Sena'mızın kendisi giriyor. Şimdi ben bu kabloların bağlantılarını yaptım. Aynen bahsettiğim gibi Sena'mız da burada. Ben bu kabloları hızlı bir şekilde yerleştireyim içerisine. Yanak pedlerini takayım ve bu şekilde videomuzu sonlandırmış olalım. Bunun da testini en kısa zamanda sizlere yapıp çekeceğim. Hemen şöyle yukarı doğru çevireyim. Arkadaşlar hepsini bu şekilde arka kısma, yani pedin alt kısmına, kafanızın arka kısmına kabloları yerleştiriyorsunuz. Burada da zaten hoparlörlerimiz var. Görmeyen arkadaşlar için tekrar göstereyim. Aynen bu şekilde olay bitmiş oluyor. Yanak pedlerimizi de hemen takalım.
Burada ince bir detay var arkadaşlar. Dişi ve erkeklerin birbirine o yuvalarına oturması için hafiften bir çıkıntı var. O çıkıntıları bir araya getirmeyi unutmayın. Zaten orada her şey çözülür. Tekrar yerleştirelim bu kabloları arka kısmı. Biraz karmaşık bir bağlantı gibi görünüyor ama çok basit aslında. Onu da söyleyeyim. Çok basit bir bağlantı sistemi. Hemen yana bağlantı, WD bağlantımızı da alalım oradan. Bu şekilde hemen diğer bunun iç kısmındaki klipleri de oturtayım. Şimdi geldim mikrofonumu saklamaya. Arkadaşlar Sena 50R ve GoPro'yu aynı anda kullanacağımız bir bağlantı sistemini gerçekleştirmiş olduk. Şu şekilde içeride hiçbir kablo ve hiçbir şekilde dağınıklık ya da sizi rahatsız edecek hiçbir şey yok. Görünümü de bu şekilde. Hemen yanında case'ini de tutayım. Bu şekilde case kullanmaktansa şu şekilde kullanmayı tercih etmiş oluyorum ben. Bunu aynı şekilde universal bir hale getirmiş oluyoruz. Hemen GoPro'muzun GoPro 8 ile birlikte gelen hayat kurtaran ayaklarını açaraktan da kullanabiliriz. Montajını yapabiliriz ve hiçbir zorluk çekmeyiz. Hiçbir case'e de ihtiyacımız kalmaz. Ama bunu montajını yapabilmek için Ulanzi'den aldığım bu kapağı kullanmak zorundayım. Çünkü buradası GoPro 3.5 milimetrelik jack'ı takabilmem için açık olması lazım. Onun açık olması için de bu gibi bir kapak ihtiyacımız var. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bunun en kısa zamanda testini yapıp sizlerle paylaşacağım. Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorum bölümünden bana ulaştırabilirsiniz. Siz olsaydınız nasıl yapardınız ya da bu bağlantı sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Hepsini yorum bölümünde yazarak bana ulaştırabilirsiniz ve bu esnada ben de kendimi geliştirebilirim. Şimdilik Espizone kanalından bu kadar. Allah'a emanet olun. Tekerinize taş değmesin.
Keyifli sürüşler diliyorum. Hoşçakalın.